Hoş geldiniz çocuklar.
H B Bey baba.
H B mi? H B ne kızım?
Hoş bulduk demek baba. Kısaltma kullanıyorlar.
Ha, ha iyi iyi. O Ç. Ha? Oturun, çekinmeyin manasında.
Var mı beceremediğim bir şey? Bir özrün var mıdır yani?
Yani alfabeden bir eksiğim yok ama... Söyleyebilirim.
Evet, R'leri söyleyemiyorum. Ama yirmi sekiz harfle burada oturuyorum.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Tövbe estağfurullah. Kızım sen ne yaptın? Ekmeği mi bastın?
Söyle, boy söyle. bir seksen birim. Çok yakın. Okey. Ten rengi söyle. Okey. Saç rengi söyle.
Siyah.
Okey. Zeka seviyesi söyle.
Pek uyacağını sanmıyorum da.
Okey.
Şimdi ben senin sosyal medya videolarını da izledim. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
Senden çok Birini buldun şimdi.
Anlatabiliyor muyum?
Çok işim var bir. Çok sıkı.
Neyle geldin oradan buraya?
Uçakla.
Orada havaalanı var mı?
Var. Var var. Yeni açıldı
<laughs> İşte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor.
Clothes smelling like trees digging.
Şarkı diyorum, nasıl? Güzel. İşte ben söylüyorum da şarkıyı.
Ee, ne yapabilirim?
Pardon.
Oturduğumuzda acaba böyle şiir falan okur mu? Ay ben resmen şu an ilan aşka yürüyorum.
Abla.
Efendim?
Ne haber lan?
Hanımefendi, aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Ee, siz öder misiniz?
Ya daha neler? Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarını da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya, giden kadın. Size ayakta tıt. Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Tıt. Sizin ben beyninizi tıt.
Yaklaşın kamerayı.
Yaklaş abi.
Bak şimdi fena değil değil mi? Hı. Güldüm mü şimdi? Bütün büyü bozuluyor abi.
Emre Durmuş.
Buyur benim abi.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Acun abi.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on dört abi, on beşe gireceğiz inşallah.
İnşallah girersin.
İnşallah.
Ne yapacaksın bu akşam?
Taklit.
Başladın galiba.
Başlayalım.
Peki. Kaşlarını falan senin mi ya hepsi? Vallahi böyle
Benim fabrika çıkışı.
Biraz da gülümsersen harika olacak. İyi yok tamam vazgeçtim, sen gülümseme. Sen öyle her an birini dövecekmiş gibi bak, tamam mı?
Sonra beni itti.
İtti. Gel buraya, gel buraya.
Ondan sonra önüne bak ayı dedi.
Ayı dedi.
Ben ondan özür diledim.
Hı?
Sonra bana vurdu.
Vurdu.
Ondan sonra da tükürdü.
Tükürdü.
Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi.
Deniz erkek değil miymiş ya?
Bu kız mı? Hı hı. Neden kötü davranın? İnsanoğlu hocam. İyi davranınca çabuk unutuyor. Görüşürüz.
O- okul nasıl gidiyor?
Ellerinden öper.
Derslerin halinde.
Sağlığına duacı.
Notlar?
Sizlere ömür.